Son günlerde birçok zaman gündeme gelen korona ile ilgili şu an Uşak sokaklarındayız. Ve Uşak sokaklarında hükümetin yasaklarıyla ilgili efendim vatandaşlara mikrofon uzatacağız ve oldukça koronanın yoğun olduğu Uşak'ta acaba yasaklar gelmeli mi, gelmemeli mi? Bununla ilgili sizler için sokaklardayız.
Ya sonuçta koltuk sayısı yapıyorsun normalde. Ben otobüsçüyüm kendim normal şey olarak. Ama yine de bulaşıyor yani.
Yine de temas oluyor diyorsun.
Tabii mecburen yani, mecburen.
Peki, teşekkürler.
Rica ederim.
Evet, yine sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Cihan.
Cihan Bey, şu an hükümetin koronavirüsle mücadelesi yeterli mi?
Ya hükümet iyi. Niye yeterli? Hükümetimiz iyi. Allah devlete zeval vermesin.
Evet.
Hükümetimiz bak işçiye yardımlaşıyor. Garibana yardımlaşıyor. Allah Cumhurbaşkanımıza, belediye başkanımıza zeval vermesin kardeşim. Allah sonuna kadar her zaman. Daha ne diyeyim? Ekmeğimiz var, aşımız var. Daha ne diyeyim ya?
Peki vatandaş uyuyor mu kurallara sizce?
He? Uymuyorlar. Uymuyorlar. Şimdi neden? Biz de uymuyoruz. Niye uymuyoruz? Hep şeyden evde durmuyoruz mesela. Dursak bu önemli. Aslında hakkımız yani yeterli değil yani.
Siz ne için çıktınız çarşıya?
He?
Ne işiniz vardı?
Ben şimdi bir arkadaş iş görüşmesi var. Sigortaya girecek. Ben onun için geldim.
Onun için arkadaşa yardımcı olmak için geldiniz.
Onun yardımcı olmak için geldim. Yoksa çıkmayacaksın yani. Ama gerekli aslında çıkmamamız lazım. Çıkmamamız.
Ben Sebahat Sarısaman.
Evet Seval Hanım, korona ile mücadelede yeterli mi yoksa mücadele yetersiz mi? Vatandaşların kurallara uyuyor mu, uymuyor mu?
Vatandaşlar kurallara şu an uyuyor gibi görünüyor. Ama yani denetim yeterli mi değil mi biraz geç kalmış gibi.
Biraz geç kalmış.
Evet.
Peki vaka artışından dolayı Uşak'ta bayağı bir yükseliş var olduğu söyleniyor.
Evet.
Sizce sokağa çıkma yasağı gelmeli mi gelmemeli mi?
Gelmesin ya.
Gelmesin diyorsunuz.
Bahar geldi artık, insanlar sıkıldı evden.
Artık çıkalım diyorsunuz.
Aynen.
Peki, teşekkürler.
Emekli vatandaş.
Emekli vatandaş. Yaşımız kaç?
59.
59. Daha 60 yaşa çok. Sokağa çıkma yasağı size gelmeli mi gelmemeli mi?
Gelmeli.
Gelmeli. Neden gelmeli? Kurallara uyulmuyor mu?
Kurallara uyulsa da gerekli önlem alınmıyor ki. 38 vaka vardı, şimdi 150 vaka var Uşak'ta. Şu anda. Yani böyle giderse yine aynı bir yarın 1500 olacak.
Elçin Hanım, korona ile mücadelede vatandaşların sizce kurallara uyuyor mu, uymuyor mu?
Uymuyorlar.
Uymuyorlar.
Evet.
Peki ne yapılması lazım sizce?
Yani mesafeye ve maskeye önem gösterilmesi gerekiyor özellikle. Ve o kadar dışarı çıkarılmaması gerekiyor. Biz ihtiyaçtan çıktık ama herkes dışarıda zaten, çok kalabalık.
Yani mecbur kalmayınca dışarı çıkılmaması lazım diyorsunuz.
Tabii ki.
Peki Uşak'ta vaka sayısı aşırı bir derecede artış var. Sokağa çıkma yasağı gelmeli mi sizce?
Evet, bence gelmeli. Yani büyük şehirlerde oluyor ama küçük şehirlerde olmaması bence Saçma.
Burada olsun diyorsunuz.
Evet.
Peki, teşekkürler. Nurgül Hanım, korona ile mücadelede vatandaşlarımız gerekli kurallara uyuyor mu?
Hayır, uymuyor.
Ne yapılması lazım?
Yani bu ortamlarda birbirinden fazla biraz mesafeli davranmaları lazım. Yani görüyoruz ki o yok.
Peki Uşak'ta son günlerde sayı bayağı bir arttı, vaka sayısı.
Evet.
Sokağa çıkma yasağı gelmeli mi sizce?
Bence gelmeli.
Gelmeli diyorsunuz.
Gelmeli.